Herkese merhabalar. 2024 TYT Türkçe kampımız hızla devam ediyor sevgili gençler. TYT Türkçe konularımızı şu akıllı defterimizden işliyorduk. Açıklamalar kısmından PDF'ini indirebilirsiniz. Bu videonun konusu noktalama işaretleri. Birinci videomuzla başlıyoruz. İlk konumuz nokta. Nokta nerelerde kullanılır? 3. 2. 5. 2. 20. Dikkat edin. Sıra bildiren sayılardan sonra nokta kullanılır. Ama bu sıra bildiren sayıları sıralayacaksak, yani 3. 4. ve 7. maddeler diyeceksek 3'ün sonuna 4'ün sonuna nokta koymuyoruz. 12. ve 14. yüzyıllar arasında derken 12'nin sonuna nokta koymuyoruz. Sıra bildiren sayılar sıralanacaksa en sondaki sayının sonuna nokta koyuyoruz. Tamam. Yani sıra bildiren sayılar sıralanacaksa nokta en sona konur. Devam ediyoruz. 29.5.1453, 29.10.1923 tarihlerde gün, ay, yıl arasına nokta gelir. Tren 09.15'te kalktı. Toplantı 13'te başladı. Gördüğünüz gibi saatle dakikanın arasına nokta gelir. Bazen iki nokta getirmeye kalkanlar var. Bu doğru değildir. Nokta gelir. Bir de yeri gelmişken şunu da ifade edelim hemen gençler. Pardon. 13T dedik. 13.00'da demedik. Tam sayılarda sıfırlar ciddiye alınmıyor. Devam ediyoruz. 1000, 326.197. Buralarda niye kullandık? Çok rakamlı sayılarda her 3 rakamın arasına nokta gelir ki okumak kolay olsun. Sıra geldi virgüle. Caddenin, sokakların temizliğini belediye yapıyor. Caddelerin, sokakların sıralama yapmış. Toplantıya Aslı, Erol, Bayram, Sinan katılacakmış. Yani eş görevli sözcük ya da söz grubu arasına virgül gelir. Uzun zaman önce Sivas'tan taşındılar, Ankara'ya yerleştiler. Bakın burası bir cümle, şurası bir cümle. İki ayrı cümlenin arasına virgül girmiş. Her şey olacağına varır, sen canını sıkma. Burası bir cümle, şurası da bir cümle. Yani iki cümlenin arasına girmiş. Sıralı cümleler arasına virgül girer. Şehir sisli dağların ardından bir görünüp bir kayboluyordu. Kayboluyordu yüklem. Kaybolan kim? Şehir. Şehir öznedir. Özneden sonra virgül gelmiş gördüğünüz gibi. Veysel Bey oğlunun merdivenlerde göründüğünü duyunca çok şaşırdı. Şaşırdı yüklem. Şaşıran kim? Veysel Bey. Veysel Bey'den sonra virgül gelmiş. Yani yüklemden ayrı düşmüş özneden sonra yine virgül gelir.
Köy meydanında meydan demeye bin şahit ister toplanmıştık. Asıl cümlemiz köy meydanında toplanmıştık. Peki bu ne? Bu cümle ara cümle. Sürüyü birkaç koyun ve inek yaylaya çıkarmaya gidecekmiş. Asıl cümlemiz sürüyü yaylaya çıkarmaya gidecekmiş. Bu ne? Ara söz. Yani ara sözlerin başına ve sonuna virgül gelir. Ara sözlerin başına ve sonuna virgülün yerine bir tek noktalama işareti daha gelir. O da kısa çizgi. Akşam, yine akşam, yine akşam. Göllerde bu dem bir kamış olsam. Akşam, virgül, yine akşam, virgül, yine akşam, virgül. Yani şiirlerde olur genelde bu. Anlama güç kazandırmak için tekrar eden sözler arasına virgül gelir. Devam. Adana'ya yarın gideceğim dedi. Adana'ya yarın gideceğim cümle bitti, virgül dedi. Aslında bu başkasına ait bir cümledir. Tırnak işareti içerisine alınsa yeridir. Ama tırnak içine alınmayan aktarma sözlerden sonra virgül gelir. Aynı örnekle, aynı mevzuya örnek. Aç karnına sigara içmekle hiç de iyi etmiyorsun dedi. Bu akşam Datça'ya gidiyor musunuz diye sordu. Muhabbetimiz aynı. Bahçe kapısını açtı. Samet Bey'e virgül bu anahtar köşkü de açar dedi. Samet Bey'den sonra gelen virgülün kullanma amacı edebi metinlerde, diyaloglarda konuşma çizgilerinden önce virgül gelir. Konuşma çizgimizi görüyorsunuz. Konuşma çizgisinden önce virgül gelir. Peki gideriz. Olur. Ben de size katılırım. Hay hay. Memnun oluruz. Haydi geç kalıyoruz. Evet. Ben de sizinle gelebilirim. Onay veya red kelimelerinden sonra virgül gelir. Asla, hiçbir zaman falan deseydi yine aynı şekilde virgül koyacaktık. Başka nerelerde kullanılır virgül? Bu tek gözlü, genç fakat ihtiyar görünen bir adamcağızdır. Tek gözlüden sonraki virgüle bakıyoruz. Eğer ben buraya virgül koymasaydım tek gözlü genç gibi anlaşılacaktı. Halbuki tek gözlü olan genç değil. Tek gözlü adam adamcağızdır. Bu gece eğlenceleri içlerine sinmedi. Eğer burada virgül olmasaydı bu gece eğlenceleri gibi anlaşılacaktı ki kötü bir mana çıkacaktı. Yani sevgili gençler, anlam karışıklığını engellemek için virgül kullanılır. Efendiler, bilirsiniz ki hayat demek mücadele, müsaademe demektir. Efendilerden sonraki virgül. Sayın Başkan, sevgili kardeşim, niçin kullandık? Hitap sözlerinden sonra.
Ancak yemekte bir karara varıp arkadaşını dikkatli dikkatli süzüp öyle konuştu. Varıp. Aslında bu bir söz grubudur. Yani eş görevli söz grupları zarf fiil gruplarını sıralamış. Bu başarıya düzenli çalışarak, sürekli tekrarlar yaparak elde etti. Yine buradaki virgül zarf fiil gruplarını sıralamış. Ama aslında zarf fiil eklerinden sonra virgül gelmez sevgili gençler. Bu kuraldır. Biraz sonra virgülün kullanılmadığı yerlerde bunu zikredeceğiz. Bu kuraldır ama zarf fiil gruplarını sıralıyorsak orada yapacak bir şey kalmamıştır. Virgül kullanılır. Sıralanmış fiilimsi gruplarının arasına virgül girer. Bu benim gibi yazarlar için hiç kolay olmaz. Bu'dan sonra virgül. O eski defterleri çoktan kapatmış, Osmanlı'ya kucağını açmıştı. Bu ve o'dan sonra virgüller gelmiş, gelir. Çünkü özne olduklarında bu, şu ve o kelimelerinden sonra virgül gelir. Falih Rıfkı Atay, Tuna Kıyıları, Remzi Kitabevi, İstanbul 1938. Bu nedir bu? Bir künyedir, kitap künyesi. Kitap künyelerinde virgül kullanılır. Tamam. Kaynakçalarda falan bu şekilde ifadeleri çokça görmüşsünüzdür. Virgülün kullanıldığı yerler önemli ama kullanılmadığı yerler daha da önemli. Çünkü burası anahtar bilgiler içeriyor. <clears throat> Bir bakalım virgül nerelerde kullanılmaz. Bu sınava gece gündüz çalışarak hazırlanmış. Yanlış. Burada virgül kullanılmaz. Neden? Çünkü gece gündüz bir ikilemedir. İkilemelerin arasına virgül girmez. Sadece virgül değil, hiçbir noktalama işareti girmez. Gecenin karanlığında bir ses böldü uykumu. Burada virgül yanlıştır. Çünkü gecenin karanlığı bir isim tamlamasıdır. Tamlamalarda araya virgül girmez. Toprak yeterince beslenirse bol ürün verir. Burada virgül yanlış. Neden? Çünkü şart eki var. Sase. Sase şart ekinden sonra virgül gelmez. Halbuki gelse çok güzelmiş gibi duruyor. Çünkü burada bir insanın nefes alması normalmiş gibi geliyor. Ama kural sevgili gençler. Saseden sonra virgül gelmez. İmlamız lisanımız düzelince, lisanımız da kafamız düzelince düzelecek. Şuradaki dağdan sonra virgül gelmiş, gelmez. Aydınlara ve siyasetçilere bu konuda büyük görev düşüyor. V'den sonra virgül gelmiş, gelmez. Çünkü neden? Bunlar bağlaçtır. Bağlaçlardan sonra virgül gelmez. Hem gider hem ağlar. Virgül var. Yanlış. Ya bu deveyi gütmeli ya bu diyardan gitmeli. Virgül var. Yanlış. Sebebi yukarıdakinin aynısı aslında. Bağlaçlardan önce ve sonra virgül kullanılmaz demiştik. Hem hem bir bağlaçtır. Ya ya bir bağlaçtır. Ya'dan önce virgül kullanılmış, kullanılmaz. Tekrarlı bağlaç diyoruz biz bunlara. Tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra da virgül kullanılmaz.
Akşam oldu mu sürüleri köye getirirdi. Akşam oldu mu? Mu'dan sonra virgül gelmiş. Mu'dan sonra virgül gelir aslında ama buradaki mu ınca ince anlamındaki mu'dur. Incı yazmışız. Yanlışlık var. İnce. Tamam. İnce ince anlamında kullanılan mımiden sonra virgül gelmez. Yani akşam olunca sürüleri köye getirirdi. Ben aç yatınca kötü kötü rüyalar görürüm. Buralarda virgül kullanılmaz. Zaten ınca ince eki zarf fiil ekidir. Zarf fiil eklerinden sonra da virgül gelmiyor demiştik. Bir sonraki maddemiz de bu. Dediklerini duymamış gibi ardına bakmadan gitti. Madan meden ekinden sonra virgül gelmiş. Gelmez. Madan meden eki zarf fiil ekidir. İnsan insana güvenince gözü başka bir şey görmüyormuş. Güveninceden sonra virgül gelmiş. Gelmez. Çünkü zarf fiil eklerinden sonra virgül gelmez. Tamam. Bu videomuzda nokta ve virgülü işledik sevgili gençler. Bir sonraki videomuzda noktalama işaretlerine devam edeceğiz. Takipte kalın, kalın sağlıcakla.